Şampiyonluk yarışındaki Liverpool Brighton'ı ağırlıyor.
Evet. Şimdi Gökhan, Liverpool, City, Arsenal. Premier Lig'de şampiyonluk alev aldı. Orada da son 10 hafta olması lazım yanlış bilmiyorsam.
Yok yok.
Averajda biliyorsun Arsenal üste çıktı. 64.
10 hafta doğru.
Bak Arsenal 64. Averajda öne geçti. Liverpool 64.
64, City 63.
City 63.
Evet, bu üçü arasında gidiyor zaten.
Şimdi ve bu hafta sonu yani bu aynı günde City Arsenal'le oynuyor. Yani 1 ile 3 oynuyor. Liverpool'da Brighton'la oynuyor. Şimdi bir kere bu böyle maçı böyle alacağız.
Aslında en avantajlı şu an Liverpool gibi gözüküyor.
Liverpool önce oynayacak, City Arsenal sonra oynayacak biliyorsun. Şimdi Liverpool Brighton önünde hep zorlanır bak bunu söyleyeyim bak arkadaşlar. Bak bir bahis alırken ki oranlara baktığınızda böyle sanki Liverpool hemen alır gibi gözüküyor ki oran yok Liverpool'un kazanırına. Ama bakın bahise böyle bakamayız.
1.23.
Bundan önceki iki sezon önceki maçlarda Liverpool'un kendi sahasındaki maçlar kaç kaç bitti biliyor musunuz? 2-2 ve 3-3. Yani Brighton geliyor Liverpool'da Liverpool'u zorluyor Gökhan.
Gol de buluyor.
Gol de buluyor ve zorluyor bak. Kolay kolay yenemiyor yani Liverpool. Daha önceki yıllarda bir yenmiş Liverpool. 1-0 olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Onun dışında zorlandığı bir rakip Brighton. Ve çok kritik bir hafta bu. Brighton kafası rahat bir takım. Yani ne düşmede ne kalmadı adamlar orta sırada kafaları rahat. Takır takır açık futbol oynuyorlar ki biliyorsun bu sezon başı inanılmaz bir formla başladı Brighton.
Çoğu futbol severin de desteklediği bir kulüp.
Gelene geçene 4'ler 5'ler ama sonra tabii kadro kalitesi o düşüş oldu. Şimdi bu mücadele bana sorarsan Liverpool açısından bir kere Liverpool'un mutlaka kazanması gereken bir maç. Dediğim gibi zorlanıyor Brighton'a kendi sahasında ama yani artık bu şampiyonluk yarışında Liverpool ne yapıyor? Bu maçı kazanmak zorunda ve kazanacaktır da. Kazananın oranı 1.22. Yani Liverpool kazanan oranı 1.22. Yani çok düşük. 1 ve 1.5 üstün oranı bence gelecektir. 1.29. 1 ve 2.5 üstün oranı da 1.49.
Bir.
Ben bu üçünü de gelecek olarak görüyorum. Banko olarak görüyorum Gökhan.
Şimdi ben de öyle baktım. Ya çok gollü geçiyor müsabakalar. Ben garanti olarak görüyorum aslında Liverpool'un kazanacağını ama Brighton'ın da gol bulacağını düşünüyorum. Brighton 0.5 üstü de 1.30, bu da denenebilir.
Aynen.
Ama ben yani 2-1, 3-1 gibi bir skor bekliyorum.
Yani 2-1, 3-1 gibi skor bekliyorum ben de.
Ama Brighton'ın gol bulacağını da düşünüyorum. 1.30'dan bahis severler alabilir bu oranı da. Ve gelelim günün maçına tabii ki.
Bence haftanın da maçı. Net şekilde.
Bence sezonun da maçı olabilir.
Aynen sezonun da maçı olabilir.
<laughs> Manchester City, Arsenal.
Manchester City, Arsenal. Ama bir şey diyeceğim. Hemen sonda söyleyeceğim, başta söyleyeyim. Arkadaşlar Manchester City biliyorsunuz Guardiola'yla Şubat'tan sonra füzelemeye başlar.
Yükselişe geçti.
Adamın öyle bir planlaması var biliyorsun. Her sene böyle geriden Arap atı gibi böyle duruyor, duruyor, duruyor. Şubat'tan sonra çat şampiyonluğa gidiyor.
Ya ben Liverpool'un şampiyon olmasını istiyorum. Hep söylüyorum biliyorsunuz. Ben Liverpool'luyum. İngiltere'de sevdiğim takım Liverpool. Ama gazı açtığı döneme geldik City'nin ve Guardiola'nın. Yani Haaland'ıyla, De Bruyne'yle Arsenal'ın bence patlama vakti geldi. Ben net bir şekilde City 1 diyorum. Kazanır diyorum. Oranı 1.71. City Arsenal'i yener diyorum.
Çok büyük oran.
Gökhan, çekiyorum kılıçları. Arsenal hiç, hatta Arsenal'e şans bile tanımıyorum. Çok rahat alacaktır City bu maçı. Ev 1.5 üstün oranında 1.63. Ben bunu da değerli buluyorum. City'nin 2 gol atarı yani. City kazanacak diyorum arkadaşlar ben. Benim iddiam bu.
Benim iddiamda ben yine taraf bahsinden kaçtım biraz. Çünkü bu maçlarda bilmiyorum yani City'yi her iki adım önde görüyorum ama ben de karşılıklı gol var diyeceğim bu maç için. Karşılıklı gol varın oranı da 1.47 gibi bir oran ama ev sahibinin de kazanacağını söyleyebiliriz. O da çok güzel bir <coughs> oran. Ama bu da değerlendirilebilir. Arsenal golcü bir takım. Golü bulacaklarını düşünüyorum. Yani 1-1 de olabilir, 2-1, 3-1. Ama City'yi yakın görüyorum ben de. 1.47'den karşılıklı gol var da alabilirsiniz diyelim. Ve geçelim Bundesliga.